Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu videomuzda arkadaşlar Recep ayının 15. gününün faziletinden bahsedeceğiz. O kadar büyük bir gün ki fazileti muhteşem, duyduğunuz zaman içiniz ürperecek arkadaşlar. O güne özel neler yapabiliriz bunlardan bahsedeceğim ve sonrasında o güne özel muhteşem bir zikir var. O zikri 100 defa mutlaka okumanız lazım. Yani inanılmaz bir zikir. Bağışlanmak için, bütün günahlarınızın silinmesi için mutlaka bunu yapın arkadaşlar. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına da bir amin yazmayı unutmayalım inşallah. Hazreti Adem aleyhisselam cennetteyken biliyorsunuz Allahü Teala Hazreti Adem aleyhisselamla Hazreti Havva annemizi cennette halk eyledi ve orada bazı imtihanlara tabi tuttu. Sonrasında yasak elmayı yedikleri için dünyaya tekrar başka bir imtihan yaşamak üzere gönderildiler. Ve sonrasında onların nesli çoğaldı, çoğaldı, günümüze kadar ulaştı arkadaşlar. Hazreti Adem Aleyhisselam cennetteyken Allahü Teala'ya sordu. Ya Rabbi dedi, senin katında senin için en sevimli olan gün hangi gündür? Bakın, en sevimli olan gün, yani en büyük, en hürmetli, işte sevap bakımından en yüce olan bir gün demiyoruz. Bundan bahsetmiyoruz. Allah katında senin için en sevimli olan gün hangi gündür? Ya Rabbi dedi. Allahü Teala da cevaben buyurdu ki Recep-i Şerif'in 15. günüdür buyurdu. Yani Allahü Teala katında onun için, kendisi için en sevimli olan gün Recep-i Şerif'in 15. günüdür. Yani önümüzdeki Cuma günü, 26 Ocak Cuma günü Recep ayının 15. günü arkadaşlar. Ve bir de bu sene farklı bir olay var. Çok az rastlayan bir durum ortaya çıktı. Recep ayı malum Cuma günü ile başladı. Recep-i Şerif'in ilk gecesi de Perşembeyi Cuma'ya bağlayan geceydi, yani Cuma gecesi. 15. gecesi de aynı şekilde Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece ve 15. günü Cuma günü arkadaşlar. İslam'da geceler günden önce başladığı için yani 15. gecesi Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece, gündüzü de Cuma günü, yani Recep ayının 15. günü sayılmakta. Bu sene başladığı gün Cuma, 15. günü de Cuma'ya denk geldi ve her sene böyle olmuyor. Bu sene O çok nadir olan senelerden biridir arkadaşlar. Çok önemli bir Recep ayı içerisindeyiz. Zaten Recep ayı başlı başına mübarek bir ay. Neden? Çünkü Allah-u Teala benim ayımdır şeklinde buyurmuş Recep ayı için. Ve Allah-u Teala'nın ayına hürmet etmek, bu ay içinde en ufak bir sadaka vermek, en ufak bir ibadet yapmak, zikretmek, Kur'an-ı Kerim okumak olağanüstü derecede büyük sevaplar getiriyor amel defterinize, amel hanenize. Şimdi Recep ayının Cuma günü 15. günü olması hasebiyle o güne özel arkadaşlar ikindi ile öğle arası, öğle ile ikindi arası veyahut sabah namazını kıldıktan sonra da olur. Ama genel ağırlık öğle ile ikindi arası denmiş. Şu zikri okuyalım. Allahü Teala o gün kim dua ederse, kim iki rekat namaz kılıp peşinden dualar ederse Rabbimiz affederim değil affettim şeklinde hitabına muhatap oluyoruz inşallah. Büyükler bu konuyla ilgili çok özel açıklamalarda bulunmuşlar. Hatta Cübbeli Ahmet Hoca bilirsiniz. Cübbeli Ahmet Hoca da Recep ayının 15. gününün faziletlerini anlatırken bu konuya değinmiş. Büyük olan zevat-ı kiram her kim Recep-i Şerif'in 15. gününde iki rekat dahi olsa namaz kılsa, Allahü Teala'yı zikretse ve dualar etse duaları kesinlikle kabul olacaktır buyurmuşlar. Allahü Teala'dan günahların bağışlanmasını ister ise kesinlikle günahları silinecektir Allah'ın izniyle. Allahü Teala affederim değil affettim der buyurmuşlardır. Birçok Allah dostu zevat-ı kiram bu konuda açıklamalarda bulunmuşlar. Çünkü Recep ayı zaten Allahü Teala'nın ayıdır ve bu sene apayrı bir olay. Recep ayı Cuma günü ile başladı ve 15. gün de Cuma gününe denk geldi arkadaşlar. O yüzden kıymeti daha da büyük, çok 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 büyük. İnşallah Cuma günü ne yapalım? O günü bol bol zikirle, Kur'an-ı Kerim okumalarla, salavat-ı şerif çekmelerle geçirelim. Mutlaka ama mutlaka 1 lira dahi olsa, 5 lira dahi olsa mutlaka sadaka verin. Veya bir çocuk sevindirin ama mutlaka bunu yapın inşallah. Ve bunun peşinden dualar edin arkadaşlar. Ne isterseniz inşallah Rabbimiz lütfeder. Ve affedilmek için de bol bol dua edin. Bütün Müslümanlar için de dua edin. İnşallah Rabbimiz o günü dua ile geçirmeyi cümlemize nasip eylesin ve inşallah ettiğimiz dualar da Allah'ın izniyle kabul olacaktır. Böyle inanın arkadaşlar. Yani bu inançla yaparsanız Allah'ın izniyle kabul olacaktır. İçinizde en ufak bir şüphe olursa kabul olmaz. Yani günümüzde biliyorsunuz bir takım insanlar namaz kılma yerine yoga yapıyorlar. Bunda bile yoga yaparken bile gözler kapanıyor, konsantre olunuyor arkadaşlar. İzlemişsinizdir videolarda.
Tam bir odaklanma ile o enerji uyumunu yakalayabilmek vurgulanıyor. Yani yogada bile böyle samimiyet aranıyorsa, böyle hassasiyet aranıyorsa Rabbimize ibadet ederken, dua ederken aynı o şekilde ondan daha da fazlasını yapmalıyız. Daha fazla bir şekilde yoğunlaşabilmeliyiz arkadaşlar. Bunu yaparsak dualarımız kabul olur. Yani yoga yapanlara bakın nasıl da bu alemden kopuyorlar. Tamamıyla odaklanıyorlar, gözlerini kapatmışlar. O sonsuzluğa doğru, kendilerince sonsuzluğa doğru açılıyorlar. Odaklanmayı son raddeye taşıyorlar. Yani biz dua ederken işte o odaklanmayı sağlayabilmemiz lazım ki dualarımız kabul olsun. Yani elimizi açtığımız zaman öyle sıradan dua ediyorsak, dua ederken de aklımız başka bir yerlerde, böyle zaten dualar kabul olmaz ki. Yani odaklanmak, hissetmek lazım. Şurada hissedebilmek lazım. İnşallah bu cuma günü bunu yapmaya çalışın. Nasıl yoga yapıyorlar? Aynı o şekilde odaklanarak dua edin. Yoga yapın falan demiyorum ha, sakın yanlış anlamayın. Bizler onların yapmış olduğu o hareketlerde nasıl o samimiyeti yakalıyorlarsa bizler de dua ederken, zikir çekerken, Kur'an-ı Kerim okurken veya Allah'ı tefekkür ederken aynı hassasiyeti uygulamamız lazım. Aksi takdirde zaten dualar zor kabul olur. Çünkü sen gereken şekliyle kendini vermemişsin ki o duamız nasıl Rabbimizin huzuruna çıkacak? Bir düşünün. O yüzden odaklanmak, hissetmek çok önemli arkadaşlar. Şimdi bugün öğleyi kıldıktan sonra ikindiye kadar, kerahat vakti girene kadar 100 adet şu zikri okuyacaksınız. Estağfirullahel azimel kerimellezî la ilahe illahu el hayyel kayyume ve etûbü ileyh. Şimdi bu videomuzda da bunu tekrarlayacağız arkadaşlar. 100 adet. Sizler de bilmeyenler otursunlar, dinlesinler inşallah. Benimle birlikte tekrarlasınlar. Rabbim makbul buyursun. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh.